Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir Asaf kendi kendine yemek yiyecek. Ondan sonra arkadaşlar ben Emir'e buraya pipet getirdim, bir sürü renkli pipetlerimiz var. Emir bir tane pipet seçecek arasından. Renklerine bakabilir miyiz Emir?
Bakabilirsiniz.
Her renkten bir tane çıkart bakalım içinden.
Blue.
Blue. Blue değil mi o? Evet, blue. Onu mu istiyorsun sen?
Evet.
Arkadaşlar bakın pembe var. Sonra başka yeşil var, sarı var. Başka renk var mı Emir?
One.
Ha, mor var şurada bir tane. Ay, bir tane de mavi geldi böyle.
Evet. Var.
Başka da yok galiba. Değil mi?
Bak bak.
Şimdi o renklerden seç bakalım bir tane.
Çektim.
Mavi mi?
Evet.
Mavinin İngilizcesini biliyor musun?
Blue.
Blue. Bunların İngilizcesini biliyor musun?
Yellow. Purple.
Evet. Yellow.
Pink.
Evet. Bu?
Green.
Ay, o green, bu aradaki mor olan purple. Hadi ye bakalım yemeğini. Hadi aç pipetini. Arkadaşlar Emir normalde ayran içiyor. Başka bir şey içmiyor ayrandan başka ama ayranı bitmiş Emir'in evde. O yüzden ice tea aldı. Evet arkadaşlar biz Emir Asaf'ın pipetini koyduk. Hadi ye bakalım. Emir makarna yemek istedi. O yüzden annesi Emir'e makarna yapmış. Güzel mi Emir makarna? Bardağını sana yakınlaştırabilirsin istersen biraz. Oy. Evet, Emir daha önce iced tea içmedi. Belki beğenmez diye yarım koydum o yüzden. Güzel mi tadı Emir? Beğendin mi?
Ben böyle içebilir miyim?
Ama arkadaşlar siz sakın böyle meyve suyla çok içmeyin. Emir çok nadiren içiyor çünkü zararlı bunlar. Emir hep ayran içiyor, süt içiyor. Hele kola asla içmeyin. Emir hiç içmiyor asitli içecekler. Hadi ye Emir Asaf. Yardım etmemi ister misin? Hı? Hayır, sen kendin yiyeceksin ama.
Ben zaten kendim yiyorum.
Kendin yiyorsun evet. Ama çatalını doğru tutmuyorsun. Bak göstereyim mi sana? Hı, evet. Tamam, o da doğru değil ama tam öyle de tutabilirsin.
Arkadaşlar siz yemeğinizi yediniz mi? Emir Asaf kalktı, kahvaltısını yaptı. Sonra annesi ona mısır yaptı. Şimdi tekrar acıkmış, o yüzden öğle yemeği yiyor. Ama pipetini öyle yapma. Alayım ben oradan onu.
Makarna yapıyor.
Bunu buradan çıkartma pipetini.
Niye?
Çünkü pislenir, sen onu ağzına koyuyorsun. Beğendin mi?
Çok içi.
Çok mu içtin? Ama yemeğini ye, yoksa karnın şişer çok içersen. Olmaz. Hayır, daha çok az yedi. Arkadaşlar Emir Asaf 2 çatal yedi artık şiştim diyor. Yemek istemiyor. Ama olmaz. Yemeğini yemen lazım. Arkadaşlar Emir'le geri anlaştık. Emir yemeğini yemeye başladı. Yemeğini bitirince annesi Emir'e çilek almış. Çilek de yiyecek. Değil mi Emir Asaf? Arkadaşlar siz çileği seviyor musunuz? Emir çok seviyor. Muzu da çok seviyor. Karpuzu da. O ice tea'sini de içti. Güzel miymiş tadı?
Evet.
Hadi ye bakalım.
Hey, sen gülsene.
Ay çatal dursana. Kaşık değil onun adı. Adı neymiş onun? Çatal, evet. Ama akıllı akıllı ye öyle. Heh. Hepsini ye, tamam mı? Hepsini bitir. Hadi devam et bakalım. Hı, ne oldu?
Ben çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Baba yapayım mı?
Neden? Daha çok azıcık çektik. Arkadaşlar Emir makarnasını yesin. Daha sonra çilek yerken de açalım kameramızı. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Emir yemeğini yedi. Şimdi burada çilek koyduk kabına.
Ye.
Bir sürü çilek yiyecek. Hadi ye bakalım çileklerini. Güzel mi tadı? Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama internette bir video vardı. Çilekten böyle böcek çıkıyordu. Biz onu denedik. Tuzlu suya koyduk çileklerimizi. Ama hiçbir şey çıkmadı.
Gerçekten bunu.
Hayır, böcek değil onlar. Onlar toprak böyle. Çileği toprakları, yapraklarında kalan topraklar. Yani arkadaşlar o videolara inanmayın. Çilekler çok güzel, tertemiz. O yüzden yiyebilirsiniz. Değil mi Emir Asaf?
Her
Emir çok seviyor çilek yemeği. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar evde. Biz denedik, hiçbir şey çıkmadı içinden. Tamamen yalanmış o videolar.
Bak belkimden çıktı.
Hayır, böcek çıkmaz aşkım çilekten. Onlar meyve çünkü.
Şundan çıktı.
Hayır, çıkmaz.
De çıktı.
Hadi bakayım. O meyve aşkım. Meyvelerin içinde böcek olmaz. Onlar yalan. Aferin sana. Buraya koyabilirsin. Orayı temizliyoruz zaten sonra. Arkadaşlar siz çileği seviyor musunuz? Ne yapıyorsun Emir Asaf?
Ne almıyor?
Niye almıyorsun? Emir çileği iyice inceledi arkadaşlar. Siz çileği seviyor musunuz? Biz çok seviyoruz. Biz bütün meyveleri seviyoruz değil mi Emir? Emir'in sevmediği hiçbir meyve yok. Karpuzu da sever, kavunu da sever, muz da sever.
Bu? Bu meyve.
Meyve, evet. Emir Asaf, senin en sevdiğin meyve hangisi?
Şimdi
Ne içinde?
sepete koyuyoruz. Alıyoruz eve.
Evet, aldığımız meyveleri arkadaşlar tertemiz yıkıyoruz, sepete koyuyoruz. Ama ben sana onu sormadım ki. Yemeği en çok sevdiğin meyve? Muz mu, karpuz mu, kavun mu, çilek mi, erik mi? Hangisi?
Muz.
Muz mu? Emir en çok muzu seviyormuş. Siz hangisini seviyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bizden... <laughs> Ay, saçına yaprak geldi. <laughs> Alalım onu, dur. Alamadım. <laughs> Bugün arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bizden bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buradaki ne? Üstündeki ne?
Ne varmış bakayım?
Üstünde.
Bakalım. Bir şey değil aşkım, o çileğin çekirdeği. Hadi sen de bay bay de Emir Asaf.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.